bittRT'den herkese merhaba. Ben Araştırma Müdürü Helin Çelik. Bugün 15 Nisan 2021 kripto para piyasasından önemli verilerle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi dün Coinbase'in fiyatlamasını kripto para piyasasında fazlasıyla görmüştük. Bitcoin dolar 64.000 seviyesinin üzerine test etmişti. Genel itibariyle yukarı yönlü hareketlilik hakimdi. Gün itibariyle baktığımız zaman Ethereum'un fiyatlamasının hakim pozisyonda olduğunu gözlemliyoruz. Bugün Ethereum'un Berlin Hard Fork'u vardı ve 2.0 güncellemesine giden önemli bir adım, önemli bir kilometre taşı olarak görülüyordu. Hali hazırda baktığımız zaman Türkiye saatleriyle öğle sularına denk gelen bir vakitte gerçekleşmesi planlanıyordu Ethereum Hard Fork'unun. Daha önceki hard fork'lara baktığımız zaman yukarı yönlü hareketlilik hard fork'tan önce meydana geliyordu. Hard fork'un tamamlanmasının ardından kar realizasyonları ile birlikte bir miktar satış gözlemlenebiliyordu. Ethereum'da kritik dirence geldi ve daha önce sizinle üzerinde durduğumuz çanak kulp formasyonunun hedefini tamamlamış oldu. Buradan bir miktar satış baskısıyla karşılaştı. Ufak tefek geri çekilmeler yaşanıyor. Birazdan sizinle analizimizde de değerlendirmiş olacağız. Bugün daha ziyade altcoin piyasasına bakacağız. Biliyorsunuz buradaki hareketlilik fazlasıyla devam ediyor. Bitcoin dominansındaki gerileme sürüyor. O yüzden altcoin'lere biraz daha ağırlık veriyoruz. Ethereum, Litecoin, Cardano, Algo ve Dash analizimizi yapmış olacağız. Dilerseniz ama önce piyasa büyüklüklerine bir göz atalım. Dominans seviyeleri ne durumda? Hangi kripto paraları tercih ediliyor? Birlikte kontrol etmiş olalım. Toplam kripto para piyasası büyüklüğü ve hacmi 2 trilyon 163 milyar dolar civarında seyrediyor. Dün Coinbase'in fiyatlamasının görüldüğü sıralarda 2 trilyon 200 milyar dolarlara kadar çıkmıştı. Buradan bir miktar fon çıkışının olduğunu gözlemliyoruz. Belli ki kar realizasyonlarının ardından bir kısım yatırımcı pozisyonunu kapatmış ve nakdini piyasadan çekmiş gibi duruyor. Ancak bu çok fazla dert edilecek bir tutar değil şu an itibariyle yorumlayacak olursak. Bitcoin hariç verilere baktığımız zaman 991 milyar dolarlık bir paya sahip olduğunu gözlemliyoruz. Buradaki ivme devam ediyor. Hemen dominanslara geçelim. Bitcoin dominansı düşmeye devam ediyor. %54.15 seviyesine gerilemiş durumda. Geçmiş verilere baktığımız zaman çok uzun zamandır bu seviyeleri test etmediğini gözlemliyoruz. Ve buradaki düşüş altcoin piyasasına yaramaya devam ediyor. Altcoin'lerdeki canlılık sürüyor.
Ethereum'a bakalım. Ethereum günün yıldızı konumundaydı neredeyse. Ethereum dominansındaki toparlanma sürüyor. Şu an hali hazırda %13'ün üzerine çıkmış durumda. Others diye nitelendirilen hacmen zayıf olan kripto para birimleri bir miktar güç kaybına uğramış gibi gözüküyor ve %12.78 civarında bir orana sahip. XRP'de durum %3.59 olarak gözüküyor. Dün Ripple davasıyla da alakalı yaşanan gelişmeler neticesinde ki biliyorsunuz uzun süredir XRP davanın fiyatlamasını yaşıyordu ve ana yükselişten çok ciddi bir pay alamamıştı. Bu yüzden yatırımcılar bu süreci biraz daha fırsat bilerek XRP'ye yüklenmişti. Öyle ki dün kontrol ettiğimiz zaman XRP'nin dominans seviyesi, piyasadaki payı %4'ün üzerine çıkmıştı. Bugün hali hazırda XRP'deki kar realizasyonlarının satış baskısının sürdüğünü gözlemliyoruz. XRP'den çıkan yatırımcı ise hali hazırda bir miktar adaya yönelmiş durumda, bir miktar Ethereum'a yönelmiş durumda. Others'tan çıkanlar da aynı şekilde ve Bitcoin'den çıkan yatırımcılar da aynı şekilde ağırlıklı olarak şu an Cardano'nun dominansında bir yükseliş olduğu için ve Ethereum'un aynı şekilde buralara kaydığını söylemek mümkün en azından grafik üzerinden baktığımız zaman. BNB'ye bakalım. BNB'deki düşüş de aynı şekilde sürüyor. %3.93 civarında. Bu da yine dün ve ondan önceki gün baktığımız zaman %5'e yaklaşmıştı neredeyse. Dediğimiz gibi buralardan çıkan yatırımcı ağırlıklı olarak haber etkisinin görülebileceği, volatilitenin yüksek olduğu alanlara kaymaya devam ediyor. Ethereum dolar grafiğimize bir göz atalım. Günlük grafikte incelediğimiz zaman daha önce sizlerle de paylaştığımız fincan kup formasyonunun hedefinin tamamlandığını gözlemliyoruz. Daha önceki analizlerimizde 2480 seviyelerine bu bölgeyi işaret etmiştik. Nitekim direnci test etti ve buradan bir miktar geri çekildi. Ancak hali hazırda hacimlerin yerli yerinde olduğunu gözlemliyoruz. Aşırı alım bölgesinde ve bir miktar doygunluk seviyesinde olduğu için zaman zaman yaşanabilecek geri çekilmeler olağan karşılanabilir. Hard fork'un ardından yatırımcının bunu nasıl algılayacağı ve tabii ki de piyasa koşulları gereği nasıl aksiyon alacağı Ethereum dolar üzerinde fazlasıyla etkili olacak. O yüzden bizim için 2480 direnci biraz önem taşıyor. Hedef gerçekleştikten sonraki test edilen bir seviye olduğu için buradan ne kadar fonların realize edileceği ayrıca takip edilmeli. Eğer 2480 seviyesi kırılırsa 2756 ve sonrasında 2950 seviyelerine kadar ivme görülebilir. Bu noktaya geldikten sonra 3000'leri test etme ihtiyacı hissedebilir. Böyle bir Durumla karşılaşabiliriz. Ancak bölgeyi kademeli olarak izlemekte yarar görülüyor. Yer yer geri çekilmeler çok riskli görünmese de şu an hali hazırda yaşanabilecek satış baskısında takip edilebilecek ilk durak 2330 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. 2330 da kırılırsa 2230 bu bant aralığı kritik. Sonrasında ise 2030 seviyeleri ve 1960 seviyeleri yatırımcı tarafından takip edilebilir diyoruz. Litecoin dolar grafiğimizle devam edelim. Litecoin dolar yükseliş trendindeki fiyatlamasını sürdürüyor. Günlük grafikte incelediğimiz zaman çok güzel bölgelerden dönüş aldığını ve bir tane tuzak atlattığını gözlemliyoruz. Daha önceki analizlerimizde kademeli olarak dirençlerin takip edilebileceğini söylemiştik ve 280 direncimizi Litecoin doların test ettiğini gözlemliyoruz. Bu aynı zamanda haftalık grafikte incelediğimiz zaman geniş kapsamda çift dip yaptığı formasyondan sonraki hedefine denk gelen bir bölge. Bu yüzden kar realizasyonlarının 280 bölgesinden gelmesi çok anlamlı. Dilerseniz o görünüme de bir bakmış olalım. Gördüğünüz gibi çift dipin yaşandığı iki kere yaklaşık olarak 24 seviyelerinin test edildiği ve sonrasında 145 seviyesinin de yukarı yönlü kırılmasıyla formasyon hedefine yönelen bir Litecoin dolar vardı. Ve şu an hali hazırda biz formasyon hedefini gerçekleştirmiş olarak gözlemliyoruz. Bölgeden kar realizasyonları gelebilir ancak trend yukarı yönlü devam ediyor. Formasyon tamamlandı diye düşüşler ardı sıra gelecek diye de yorumlamak yanlış olur. O yüzden piyasa koşulları gereği kademeli olarak biz aşağıda 267 desteğini öncelikli olarak takip edelim. Sonrasında ise 243 ve daha sonra 225 seviyelerini göz önünde bulunduralım deriz. Yukarıda ise 280 önemli bir kilometre taşı. Çünkü hedef tamamlandıktan sonra eğer alıcıların iştahı hala yüksekse ve 280 direnci kırılabilirse o takdirde biz 300 ve 330 dirençlerine kadar bir ivme görebiliriz Litecoin dolarda. Bu haftalık görünüm, günlük görünümde bize zaten çok net bir şekilde yükseliş trendindeki fiyatlamanın devam ettiğini söylüyor. Cardano'ya bakalım. Cardano yine aynı şekilde trend desteklerinden güzel dönüşler aldı. Bu gözüken bir grafik hatası. Bunu baz almadan yapacağız grafiğimizi. Hali hazırda 1.50 seviyelerinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Şu an bizim de Fibo seviyemiz arasında olan 1.49-46 seviyesini yukarı yönlü test ediyor. Bunun üzerine çıktı. Dün 1.54-1.56 bandını görmüştü. Ancak burada yeterli alıcı bulamadı ve geri çekilmeler yaşandı. Hali hazırda toparlanma süresi içerisinde 9 günlük hareketli ortalama ekseninde fiyatlanmaya devam ediyor. 1.39'dan da güzel bir alış geldi diyebiliriz. Eğer 1.50'lerin üzerinde tutunabilirse Cardano için sonraki süreçte 1.60, 1.65 ve 1.81 Seviyeleri takip edilebilir. Ancak daha önce çok kısa bir sürede olsa test edip geri çekildiği 1.54-1.56 bant aralığını ayrıca takip edelim. Burayı kırması alıcıların bölgedeki gücünü toplaması anlamına geliyor. Ancak tekrar zayıf bir alış gelirse bu bölgeden benzer reaksiyon, benzer geri çekilme yaşanacağından dolayı dikkat edelim. Aşağıda peki neyi takip edebiliriz? 1.39 güzel alımlar gelmişti. Burayı kırarsa 1.30 seviyesine dikkat kesilelim ve trend görünümünü takip etmeyi unutmayalım diyoruz. Trendten negatif yönlü bir ayrışma 1.23 ve sonrasında 1.13 seviyelerini gündeme getirebilir şayet buralara kadar gelirse. Algo'ya göz atalım. Algo'nun günlük grafiğine baktığımız zaman çanak formasyonu hedefini tamamladığını, sonraki süreçte de ivmesine devam ederek 1.77 direncimizi test ettiğini gözlemliyoruz. Daha önce algo analizi yapmıştık. 1.77'den ciddi bir satış baskısı aldı ve aşağıda yaklaşık olarak 0.89-0.90 seviyelerine kadar sarkma yaşadı. Bölgeden toparlandı. Ağırlıklı olarak birkaç gün boyunca 1.17 ile 0.99 arasında konsolide olmuştu ve 1.17'nin üzerinde tutunması kademeli olarak alımları getirebilir demiştik. Sırasıyla 1.30, 1.46'lar test edildi. Şu an 1.46'nın üzerinde tutunmaya çalışıyor. Eğer tutunursa 1.64 ve sonrasında 1.77 daha önce test edip geri çekildiği bir bölge, burayı kırmayı başarırsa 2'lere kadar ivme kazanabilir. 1.77'den gelebilecek satış baskısına ayrıca dikkat etmesi lazım. Aşağıda da dediğimiz gibi 1.30 ve 1.17 sonrasında da 1 seviyeleri takip edilebilir. Dash analizimize bakalım. Dash 183 seviyesine güzel bir destek, güzel bir dip haline getirdi. İki kez test ederek buradan kuvvetli alışlarla çıkmayı başardı. Hali hazırda 4 saatlik grafikte yükseliş kanalında yukarı yönlü oluşturduğu kanalda fiyatlanmaya devam ediyor. Kanal desteklerinden alımlar geliyor ve şu an itibariyle 303'ün üstünde tutunmaya çalışıyor. Eğer hacim bu şekilde devam ederse ve 303'ün üzerinde kalıcı olabilirse 336 seviyesine kadar ivme yakalanabilir. Burası kanal direncine denk geldiği için ayrıca yatırımcı tarafından dikkat edilmesinde yarar görülmektedir. Kanalı şu an itibariyle herhangi bir bozulma olmadığı için göz önünde bulundurabiliriz. Yükseliş kanalının tekrar yukarı yönlü kırılması burada hacimli alımların gelmesine neden olabilir. Eğer böyle bir durum yaşanırsa 377 ve 400 seviyeleri izlenebilir. Aşağıda ise kanal destekleri ilk takip edeceğimiz bölge, ancak 303 aşağı yukarı denk geldiği bölge olması açısından kritik. Bu bölge kırılırsa 277 ve sonrasında 260, daha sonra 240 seviyeleri izlenebilir diyoruz. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz. Görüş ve önerileriniz için 444 1 282 numaralı hattımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.